Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, kıymetli abonelerim, sayın izleyicilerim, takipçilerim, yeni bir ürünüm daha geldi PTT Kargo'dan. Beraberce açalım bakalım ne gelmiş görelim. Evet değerli arkadaşlar, kargomuzu açtık. Görmüş olduğunuz gibi iki ayrı çift akü başlığı maşası siparişi vermiştim arkadaşlar. Onlar geldi. Gayet de kaliteli görüntüsü var. Efendim, bakın cırtlı poşetlere koymuşlar. Şöyle cırtlı poşetlere koymuşlar arkadaşlar. İçerisinde bak şöyle başlık da koymuşlar. Akü kutup başlıkları da koymuşlar. Elektrikli bisikletle alakalı. Evet arkadaşlar, maşalarımız gerçekten de şöyle gördüğünüz gibi kaliteli bir şey. Bayağı da sert. Arkadaşlar bunları ben nerede kullanacağım? Daha önce bir video yayınlamıştım ya. 12 voltu yüksek voltajlara, DC voltajlara yükselten bir ürün satın almıştım. Ve o ürünün de efendim elektrikli bisikletimde kullandığımı, fakat onun yerine bir başka aldığımı, onu çıkarttığımı ve onunla da elektrikli bisikletimden çıkartmış olduğum aküleri şarj etmek için kullanacağımı bahsetmiştim. İşte bu maşaları da o bahsettiğim ürüne bağlamış olduğum kabloların uçlarına yapacağım arkadaşlar. Bunları da onun için sipariş etmiştim. Bunlar da bugün geldi. Çok şükür. Her ikisi için de ayrı ayrı görmüş olduğunuz gibi şöyle daha yakından göstereyim dostlar. Kutup başlıklarına takılabilecek vidasıyla, somunuyla, her şeyle birlikte göndermişler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar şurada bir kağıt gönderilmiş. Ona da bir bakalım neymiş bu kağıt. N11'in göndermiş olduğu bir kağıt olsa gerek. Evet. Arkadaşlar burada da ürünü gönderen firmanın markası yazıyor ve bilmiyorum okuyabiliyor musunuz? Ters mi tutuyorum?
Oraya yani ters yansıyor ama onu ben düzeltirim inşallah. Şöyle yakından tekrar göstermeye çalışayım. Ne otu diyor arkadaşlar, ben okuyayım buradan. İncir otu demiş ve gönderici şirket telefon numarasını yazmış. Evet arkadaşlar. N11 üzerinden, yani N11 üzerinden satın almış olduğum maşaların tanıtımını da sizlerle paylaştıktan sonra bu videomu da YouTube'dan izleyen kardeşlerime teşekkürler ediyorum. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Hoşça ve de dostça kalın kardeşlerim. Allah'a emanet olun.